Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün BİM Market'teyim ve buradaki aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ben hemen buradan başlamak istiyorum. Evet, burada Chef's Pro markasının krep tavası var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun ebatı otuz iki santim oluyor. Evet, şöyle kulpunu da göstermek istiyorum. Kulpu metal, granit efektli. Bunun fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Yine burada Chef's Pro markasının wok tavası var. Evet, şunun alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. İç kısmı granit efektli. Dış kısmı da bu şekilde. Kulpu metal. Evet, bunun da ebatı yirmi dört santim oluyor. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada Chef's Pro markasının karnıyarık tenceresi var. Sığ tencere diye geçiyor. yirmi altı santim oluyor. Ben hemen bu ürünün evet, bu şekilde alt kısmını göstermek istiyorum sizlere. Evet, granit efektli. Evet, kulplarını göstermek istiyorum. Çok güzel. Ee, bunun fiyatı da doksan dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine burada Chef's Pro markasının kaçerolu var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. on altı santim. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Benante markasının kaktüs desen kapaklı saklama kabı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Evet. Çok şık duruyor. Bu şekilde de kapağı var. Kenar kısımları yumuşak silikondan yapılmış plastik. Bu şekilde duruşunu da göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Benante markasının kaktüs desenli baharat seti var. Bunlar üçlü oluyor. Şu şekilde. Bunların desenleri çok güzel. Bunların e, ebatları on iki santim oluyor bu arada, bilginiz olsun. Evet, şöyle kapaklarını da göstermek istiyorum. Evet, kenar kısımları evet yumuşak silikondan yapılmış. Bunlar çok güzel. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Benante markasının dikdörtgen tabağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da on yedi lira elli kuruş, bilginiz olsun.
Burada bu şekilde dekoratif çalar saat var. Evet, çok güzel duruyor. Bunun fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada da evet bu şekilde elma şeklinde çerezlikler var. Bunlar plastik oluyor. Evet, bu şekilde sarı rengi var. Evet, burada da pembesi var. Ve kırmızı rengi var. Ve bu rengi var. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların tanesi de iki lira elli kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Savaşan markasının emaye üçlü kavanoz seti var. Şöyle açıp göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel duruyor. Evet, şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum. Bunlar emaye oluyor. Kenar kısımları gold. Evet, bu şekilde. Ben hemen kapağını da göstermek istiyorum size. Şu şekilde kulplu oluyor. Bunlar çok şık duruyor. Evet, çok güzel. Bu şekilde de duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunların fiyatı da seksen dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Hemen burada da Luminarc markasının kaseleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum modelini. Evet. Çok güzel bir modeli var bunun da. Bunların da adet fiyatı beş lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Chefs markasının sahanı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum. Bunlar granit efektli oluyor. yirmi santim. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Chefs Pro markasının tek fiyat çelik ürünleri var. Tencerenin alt kısmını göstermek istiyorum sizlere. Evet. Kulpları da çelik arkadaşlar. Evet, kapaklı oluyor. on dört santim. Bunun fiyatı da altmış dokuz lira doksan kuruş. Burada Chefs Pro markasının e, tek fiyat çelik ürünleri var. Evet, bu elimdeki de sahan oluyor. Bu şekilde taban kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu da on altı santim oluyor. E, bunların fiyatı da altmış dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada metal ayaklı saksı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Beyaz ve gold rengi. Bir de aynı ürünün siyah ve gold rengi var. Evet, bunlar çok şık. Evet, çok güzel duruyor. Renkleri de çok hoş. Modelleri de. Bunlar on iki buçuk santim oluyor. Bunların fiyatı da otuz beş T L. Bilginiz olsun. Yine burada metal ayaklı saksı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gold ve beyaz renk. Bunlar on beş santim. Bir de aynı ürünün Evet, bu şekilde pembe ve gold rengi var. Bunlar çok şık duruyor. Bunlar on beş santim. Bunların fiyatı da kırk dört lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Paşabahçe markasının ahşap kapaklı küçük kavanozu var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde bunun modeli çok güzel. Evet, çok şık duruyor. Şöyle kapağını da açıp göstermek istiyorum. Evet, kapağın iç kısmı ahşap, kenar kısımları. Evet, bu şekilde yumuşak silikon, bilginiz olsun. Bunların fiyatı da on beş lira elli kuruş, bilginiz olsun. Burada da Lav markasının saklama kabı seti var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar çok şık duruyor. Kapakların rengi de çok güzel ve çok şirin. Bunlar üçlü oluyor. Evet, şu ikisi aynı boyutta. Evet, burada da büyük boyu var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunların fiyatı da otuz beş lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Lav markasının çay seti var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunların renkleri çok güzel. Modeli de çok şık duruyor. Evet. Bardağını da göstermek istiyorum. Bunların alt kısımları bombeli oluyor. Evet, üst kısımları biraz daha ince. Bu şekilde de duruşunu göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunların fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Kütahya porselen demlik var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ee, bunun fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruş. Burada da Glass in Love markasının borosilikat cezvesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. dört yüz milim oluyor. Evet, bu şekilde e, çok şık duruyor. Evet, modeli de çok güzel. Evet, bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da e, Lav markasının meşrubat bardağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar üçlü oluyor. Bunların renkleri çok güzel. Evet, çok şık duruyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Yine burada Glass in Love markasının mermer kapaklı baharatlıkları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar da dörtlü oluyor. Evet, klipsli. Bunların fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada Lav markasının kısa meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. Evet arkadaşlar, bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatı da on dokuz lira doksan kuruş.
Evet, yine burada Lav markasının mastörlü uzun meşrubat bardağı var. Evet, bu şekilde bunlar üçlü oluyor. Bunların renkleri de çok güzel. Modeli de çok kullanışlı duruyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş, bilginiz olsun. Lav markasının mastörlü kısa meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatı da yirmi üç lira elli kuruş. Evet, yine burada Lav markasının ayaklı tatlı ve sunum kaseleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet. Kenar kısımları renkli, çizgili. Evet, bu şekilde bakalım hangi renkleri varmış. Evet, bir de bu şekilde pembesi var. Evet, burada da turuncu renkli olanı var. Bunlar çok güzel. Evet, çok kullanışlı duruyor. Bunların fiyatı da on iki lira elli kuruş. Kornet kasesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunun fiyatı da on iki lira elli kuruş. Burada da rakle yaldızlı kısa meşrubat bardağı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar üçlü oluyor. Ve bunlar çok şık duruyor. Evet, desenleri çok güzel. Yaldızlı oluyor bunlar da. Bunların fiyatı da otuz iki lira elli kuruş. Burada da Paşabahçe markasının metal kapaklı yağlık ve sirkeliği var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar beş yüz C C oluyor. Bunların fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada da Paşabahçe markasının borcamı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun modeli çok güzel. Kenar kısımları kulplu oluyor. bin dokuz yüz elli C C. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Yine burada Glasinov markasının bambu tepsili fincan ve sürahi seti var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar çok şık duruyor. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz T L, bilginiz olsun. Burada da lüks dikdörtgen sepet var. Bu küçük boy oluyor. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Alt kısmını da göstermek istiyorum. Kenar kısımları kulplu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruş. Aynı ürünün büyük boy dikdörtgen sepeti var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunların dokusu süet oluyor. Evet, rengi de çok hoş. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Burada lüks silindir e, süet sepet var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şu üst kısmı e, büzgülü oluyor arkadaşlar. Evet, kenar kısımları da kulplu. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun.
Evet, burada da Casidon markasının lüks kapitone yastığı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. elliye yetmiş santim. Bunun fiyatı da elli dört lira doksan kuruş. Burada da Vidante markasının Wellsoft yorganı var. Çift kişilik oluyor. Evet, bu şekilde ebatları da yüz doksan beş çarpı iki yüz on beş. Bunun fiyatı da iki yüz kırk dokuz T L. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü aktüel ürünlerin de sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.